Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Şöyle. Evet, hepinize galisi. Ben de yeni bir tatil evine taşınmaya geldim. Evet galisi, videoya geçelim. Of regalesi, bugün de bir yeni bir günde. Evet, ben de tatil için bu eve taşındım. Çok güzel bir ev regalesi. Burası da köpekler de aldım kendime. Burası benim tatil evim, kendi evim değil. Ya şöyle gideyim köpeklerimin yanına bakalım. İsimlerini de ben koydum. Şuradan çıkalım yukarı doğru. Bu evet regalesi, bu Tyson mavili olan, bu Apollo siyahlı olan, Rocky sarılı olan, Max da yeşilli olan, bu da Max. Çok tatlılar tabii ki de. Hepsi de çok tatlı. Maşallah. Evimi tanıtayım regale size. Yeni ta tatil evimi tanıtayım ben size. Regalesi, burası banyomuz. Yani lavabomuz işte. Bu da televizyon köşesi. Burası salon. Tarzı bir şey işte. Aşağı kat şeylerin odası tabii ki de. Misafirler için koydum. Ve burası da benim odam. Kendi odam. Bu da yatmak için yerim. Burası da küçük bir balkonum regalesi. Balkon değil gibi. Şuradan sabah kalkınca hava alıyorum regalesi buradan. Şurada bilgisayarım var. Evet regalesi bu arada. Evet arkadaşlar, bu çıkmışken kanalımıza abone olun. Bildirimler videolar atın. Şimdi tekrar uzatmadan videoya geçelim. Evet, reklamımızı yaptıktan sonra burası işte şey, burası bilgisayarımız var. Oturmalıklar yer koymadım. Masalar buraya, sandalye buraya gelecek. Sandalye gelecek. O yüzden bekliyorum. Şuradan gidelim. Regalesi'den. Aşağı kata ineyim. Burası güzel bir yer. Aşağı kata iniyorum hemen. Burası bu arada üç katlı bir yer. Şuradan burası işte bir Samet'in odası olabilir. Samet'in odası. Burası misafir odası. Yapacak çok bir şey bulamadım regalesi. Burası da aynı.
Misafir odası falan. Sonra bir alt katı daha var buranın. Burası da en son katı tabii ki de. Burasını bilmiyorum. Burada dev gibi bir televizyonumuz var. Burası daha güzel bir televizyon odası. Burası da böyle böyle bir yer. Sonra evimin çıkışını göstereyim size. Buradan böyle giriyoruz. Ev girişinde burası. Şu buradan giriş var. Egalesi. Şuradan gideyim. Burası böyle. Burası bir merdivenlik, böyle atlıyorum. Buralara yakında havuz yapacağım. Havuz falan yapacağım. Burası da yani yalnız bir ev seçtim ve burada böyle regalesi göstereyim size. Büyüklüğü de böyle. Tam duş kendisi. Gözüküyor. Nesi böyle gözüküyor. Regalesi tekrar bir reklam çıkmışken YouTube kanalımıza tekrar abone olun. Bu arada size çok bir iyi oyun tanıtacağım. Rise of Kingdoms. İşte o oyunu indirerek tabii ki çok güzel oyun. Kendimizin medeniyet savaşı, Osmanlı medeniyetine bir sürü medeniyet var. Tabii ki bizim medeniyetimizde kendisi Türk medeniyeti, yani Osmanlı medeniyetine de katılabilirsiniz. Şöyle girelim biz. Ben de kendime bakayım, çıkayım regalesi. Günlük işlerimi yapayım gideyim. Bari. Belki buralara daha güzel bir şeyler yapabilirim. Evet, bu, bu da burada da balkonumuz var. Evet, bir de teras katımız var. Oraya göstereyim bir bu arada. Teras katı da var. Ev bayağı bir büyük bir ev yani. Regalesi. Burası değil regalesi. Bakın gösteriyorum. Buradan girişimiz var. Teras katına da. Burası da teras katı işte regalesi güzel. Burası şu anda en büyük, buradan izleyebiliyoruz. Normalde en büyük yer şurası. Oraya çıkabilirsem çıkacağım. Bakayım. Çıkabiliyor muyum? Aa! Bu da örümcek ne hani? Ne yapıyorsun evinde lan sen? Uf, regalesi. Zırhım falan da yok ya. Ah.
Hadi savaşıyoruz. Of, yendim onu. Gölesi yendik işte. Pis creeper'ı. Aa, gel, ben buradan çıkamıyorum, pardon. Ben buradan ama çıkmanın bir yolunu bulurum. Burası çok güzel. Bir yer tabii ki de. Evet, umarım geldi. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu evet umarım geldi videomuzu beğenmişsinizdir. Daha bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, videoyu like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye. Bye. Atlayacağım, dur lan. Bye bye. Sıkıp. Bye bye. Evde kal.